Evet değerli takipçilerimiz, Tarım Bahçe Dünyası olarak size şimdi birebiri aynı M S iki yüz otuz, iki yüz elli veya iki yüz on, yani kaputları zaten biliyorsunuz, e, fiziksel olarak aynı özelliklere sahip üç motor, e, çakmasını yapmışlar. Bununla alakalı video çekmeye karar verdik. E, ben bile ilk geldiğimde bu makinenin orijinal olduğunu zannettim. Ta ki şu etiketleri, e, görüp seri numarasına bakana kadar ki, e, servis ustamız iddia etmesine rağmen bu çakma diye, e, hala anlayamamıştım ama, e, kontrolünü yaptık. Bu ürün çakma olduğu ortaya çıktı ki zaten şöyle bir durum var. E, starterinde K C X, e, M S iki yüz otuz yazıyor. iki bin on sekiz model yazıyor. Ha, şunu dedim, yurt dışı motor olabilir veya, e, starteri değişmiş olabilir diye düşündüm ama ustamız motoru neredeyse yüzde yetmişini söktü. Hiçbir parçasının üzerinde STIHL'in kendi seri numarasına ait bir seri numarası bulamadık. Parçaların çünkü ince iplik ne varsa düğmesinde üst emniyet sekmanına varıncaya kadar hepsinde normalde seri numarası olur. Bunun hiçbirinde seri numaraları yok. Yani bu ürün birebir aynı. Bizim gibi, e, hatta bayilik yapmış insanları bile, e, ikna edebilecek şekilde yapmışlar. E, siz de bu ürünleri almadan önce bence ilk önce şöyle STIHL tabelasının olduğu STIHL bayilerinden almanızı tavsiye ederim. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bilgilendirici videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.